Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli Yarışı yani bende. Kara Panter'le başladı bugünkü yarış. A grubunda 32 puanla liderim. Evet, tebriklerinizi kabul ediyorum. Beni alkışlayabilirsiniz. Evet, şimdi herkes kalksın. Benim için bir dakikalık saygı duruşunda bulunsun. Sonra da alkışlasın.
Bir de arkasından İstiklal Marşı okuyalım istersen.
Yok, o kadar gerekmez. <laughs> Evet, sesinden de anladığınız gibi yanımda kim var? Tavşan. Ah, bilemediniz, Sincap. Evet, Sincap Akiltos'la birlikte bugünkü yarışı sunuyoruz. Y grubunda 12 puanla Kara Panter 8. sırada. Bentley ile yarışıyor bugün. Yorumu sen oku Sincap.
Tamam, okuyorum. Aquaman. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri herhangi bir arabayla yarışsın. Evet, herhangi biri Kara Panter oluyor bu yarışta. Herhangi bir arabada, evet, Bentley seçmiş Kara Panter. Bentley Mulliner Bacalar.
Bacalar mı, ne bacası?
Bilmiyorum, arabanın adı öyle. Bentley'in Mulliner Bacalar modeli. Tabi bacalar diye okunmuyordur da ben okunuşunu bilmiyorum.
Kara Panter çok mükemmel bir şekilde girdi solucan deliğine ve mükemmel bir şekilde çıktı ya. Evet, şimdi orada şey var. Kötü kötü adamların ellerinde koca koca silahlar var. Şimdi Kara Panter'in arabasına da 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 yapacaklar. Tarayacaklar makinalı tüfeklerle. Ama benim bildiğim Kara Panter oradan tereyağından kıl çeker gibi geçmesini de bilir ha. O adama çarptı, adama çarptı, arabası patladı. Benim bildiğim Kara Panter oraya geçemezdi zaten. Baştan söyledim ben.
Ne kadar rahat, şuna bak. Şşt, üstüne mermi geliyor, kaç biraz kaç. Kaçıyor, denize atlayacak bence.
Bence uzaya uçacak. Tabii ki denize atlayacak Sincap.
Ne kızıyorsun canım?
Yok, kızmadım. Kara Panter denize atladı. Yarıştan puan alamadı. Sıradaki yarışçı çok ağır bir abimiz. Ağır abileri severim. Evet, demir adam çok ağır. Arabasına bakın, arabasına. Uf, bu arabayla yarışı bitirmezse bana da şey demesinler. Süper abuzi demesinler.
Huso, abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi biri Bugatti Bolide ile yarışsın. Rengi yeşil siyah olsun, teşekkürler. Yeşil ve siyah renkli Bugatti Bolide ile yarışıyor Demir Adam.
Bak bak şunu uçuşa bak, uçuşa dümdüz gidiyor. Uçak mıdır araba mıdır belli değil bak. İndi bir de ha, uçak gibi böyle istediği zaman inebiliyor. Pervanelerden de güzel geçiyor. Bugatti işte ya, bu Bugatti yarışı bitirir bence.
Demir Adam yarışıyor.
Tamam işte, Bugatti demir adamla birlikte yarışı bitirir. Hıhıy! Hadi Bugatti, sana güveniyorum Allah! Bu kadar da olmaz ama ya. Ne dersem tersini yapmaya mecbur musunuz kardeşim?
Çok iddialı konuşuyorsun. Sanki Bugatti'nin aklı varmış gibi, yok yarışı bitirir falan. Sanki orada Demir Adam şey, eşek başı.
Eşek başı mı?
Yani Demir Adam sürüyor arabayı. Bitirse de o bitirmiş olacak, bitiremezse de Demir Adam başarısız sayılacak. Bugatti ile bir alakası yok yani.
Ne yani, sen şimdi Bugatti güzel araba değil mi diyorsun?
Ne alakası var?
İşte senin için en önemli yarışçı Joker yarışıyor arkadaşlar şimdi.
Joker'in 28 puanı var. Bugün birinci olsun yine bana yetişemiyor ya. Ne olacak bu Joker'in hali?
Ama aranızda sadece bir puan fark kalır.
Olsun, şimdilik onu düşünmüyorum. Zaten bugün yarışı bitiremez Koenigsegg Regara'yla.
Ferhat Şirinli abi bir sonraki yarışta Joker Koenigsegg Regera ile yarışsın. Evet, Regera ile yarışıyor Joker. Ve bu arada Abuzi ne dersen tersi çıkıyor, sana hatırlatırım.
Joker! Umarım çatla da patla olursun. Çatla da patla, çatla da patla Joker, çatla da patla.
Bu harika arabayla birinci olacağım Abuzi. Korkudan tir tir titriyorsun şimdi. <laughs> Buradan hissedebiliyorum korktuğunu.
Yo ne korkacağım, sanki bitirebileceksin de.
Kardeşim ben Koenigsegg'le çok yarış kazandım, sana hatırlatırım. Bugün birincilik hedefim. İkincilik de fena sayılmaz. Bugün Kuzen Joker de yarışacak. Evet, kuzenin puan almaması önemli benim için. O bugün yarışı tamamlayamaz. Ben birinci olursam onu geçeceğim bir kere. <laughs> Aman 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 oh, aman amanin amanin. Yok bir şey, tamam, devam edelim.
Araba burada patlayabilirdi ya. Bak şimdi bak bak bak, pervane bir vuracak. Vurmadı bak, şey yapacak. Oradaki silahlı adamlar var ya. Arabayı şeye çevirecek. Gravyer peynirine çevirecek. <laughs> Patlayabilir burada. Patlayabilir. Çatla da patla, çatla da patla. Patlasana. Patlamıyor. Patlamadı araba, kapıları koptu. Evet, silahlı adamlara güveniyorum. Hadi bakalım. Geliyor araba, silahlarınızı hazırlayın. Evet. Hazır ol. Nişan al. Ateş! Ateş! Ateş edin, ateş edin, kaçmayın. Ya hiç ateş etmediler sanki.
Ettiler ettiler, bak hala ediyorlar. Nereye düştü Joker'e bak. <laughs>
Joker ha, kal orada kal, bekle biraz daha bekle. Hadi ya şu yakıt tankından bir vurun da arabaya bir gümletin. Kaçtı kaçtı, roketleyerek kaçtı. Joker ne haber? Aha öyle kaçarsın işte.
Yarışı bitiriyorum kardeşim. <laughs>
Hadi ala!
İnanamıyorum, o kadar tehlike geçtim.
Evet, o kadar tehlike geçti. Son pervane işini bitirdi Joker'in.
Üzülmüş gibi yapmak istiyorum ama üzülemiyorum ya, çok sevindim. <laughs> Joker puan alamadı.
Joker puanı hak etmişti bence. Son tehlikeyi geçmeyi başaramadı. Sıradaki yarışçı Kuzen Joker arkadaşlar. Abuzi, senin asıl rakibin geldi. 29 puanla ikinci sırada. Bugün birinci olsa puanlarınız eşit olur.
Evet. Gitti bir palyaço, geldi bir palyaço. Palyaçolarda kurtuluş yok ya. Neyse, Joker yarışı bitiremedi. Çatladı patladı. Kuzen Joker'den de bekliyorum aynısını.
Rampadan çok kötü çıktı Kuzen Joker. Taklalar atarak gidiyor ama evet, tekerin içine girmeyi ve çıkmayı başardı. Oo, tehlikeli bir hareketti ama bir şey olmadı.
Mehmet Ali Doğan abi bir sonraki yarışta Kuzen Joker veya Venom Rimac Nevera ile yarışsın. Sizi seviyorum demiş. Teşekkür ederiz kardeşim. Rimac Nevera ile Kuzen Joker yarışıyor.
Bu arabasını beğendim. Harika görünüyor.
Arabası güzel olabilir.
Kuzen Joker bence bu yarışı bitiremez. Çünkü bu yarış parkuru çok tehlikeli. Sadece benim gibi süper ama süper süper Abuzi bitirir. Bir tane var. O da benim. Ben bitirebilirim yani. Bak şimdi bak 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 bak. Bak nasıl geçti oradan.
Böyle demeyecektim bence. <laughs>
Kuzen Joker, sana iyi bir haberim var. Bu kötü silahlı adamlar var ya. Seninle dost olmak istiyorlarmış. Hatta sana bir hediye vereceklermiş. Hadi patla patla patla, çatla patla çatla patla çatla patla. Denize düş, denize düş. Ya hiçbir şey olmuyor. Evet, ne diyordum? Evet, orada bir dur da şu adamların orada bir dur, sana bir hediyeleri varmış. İyi adam olmaya karar vermişler. Orada duruver azıcık.
O kadar kolaydı. Beni kandıramazsın. Hayır, hayır. Hayır.
Dur dedim sana, bir şey yapmayacaklar dedim. Bak ateş ediyorlar. Neden? Çünkü durmadın.
Hayır, onlar zaten ateş etmekle görevli. Bence dursam arabayı delik deşik edeceklerdi ve sen de bunu istiyorsun.
He, sen de bunu istiyordun. Hadi be! Ah be, sıyırdı pervane ha. Bitirecek galiba.
Evet, bir şey kalmadı önünde. Bir şey kalmadı. Kuzen Joker bitirir.
Kuzen Joker dur ya orada. Bitirdi. 1 dakika 54 saniyede bitirdi. Puh!
Yarışı ilk tamamlayan Kuzen Joker oluyor arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacak? Gerçi sadece Venom kaldı yarışçı olarak bugün.
Bari ikinci olsun ya Kuzen Joker.
Bugünkü son yarışçı Venom arkadaşlar. Venom 6. sırada ve 16 puanı var A grubunda. Evet, Porsche ile yarışıyor. Bay V. Abi merhaba. Ben sizi 2017 yılından beri takip ediyorum. Lütfen Venom bir sonraki yarışta Porsche ile yarışsın. Bingöl'den selamlar. Ben Bay V. Tamam Bay V. Venom Porsche 718 ile yarışıyor. Ve A grubunda. Abuzi'nin tek başına lider olarak kalabilmesi için bugün Venom'un ne yaptığı çok önemli olacak.
Evet Venom, bugün yarışı birinci bitirmelisin kardeşim. Sana güveniyorum.
Neden?
Kaplumbağa deden, yarışı birinci bitir.
Tamam. Benim için çocuk oyuncağı yarışı birinci bitirmek. Büyük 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 dedem. Birinci Venom her yarışta birinci gelirmiş. Lakabı birinci Venom'muş.
Tamam, aynı dedelerin gibi bir birincilik bekliyorum senden.
Araba döndü burada. Biraz zaman kaybetti.
Zaman kaybetme. Zaman kaybetme Venom. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı kardeşim. Silahlı adamlara dikkat et.
Önce şu şeyi bir geçelim de solucan deliklerine bir girelim. Silahlı adamlar kolay.
Evet, mükemmel bir uçuştu Venom. Evet, gir o deliklere, gir. Gir gir, deliğe gir, deliğe, deliğe gir. Deliğe, deliğe girsene. Hadi. Giriyor, girdi. Çıktı, şimdi çıktı. Venom gir o deliğe.
Büyük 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 dedem böyle durumlarda kıyma makinesinden çıkmanın bir yolu bulamamış. Oo, o yüzden ayva yedim. Ben de çıkamayacağım.
Yo, çıkabilirsin, pes etmek yok. Evet, devam et, çıkabilirsin. Hadi çalış kardeşim, çalış.
Arabam arkası yanıyor, arkası yanıyor.
Yansın yansın, bir şey olmaz. Gidiyor ya araba. Olsun, yanmaktan bir şey olmaz. Öyle ateş o sadece, ateş bir şey yapmaz.
Tamam, tamam. Evet, şöyle yavaş yavaş gidelim. Of, olmuyor. Biraz şuradan gidelim. Şu taraftan. Evet, başaracağım galiba.
Evet, başaracaksın, sana güveniyorum.
Bu hızla gidersem yarın akşama kadar varırım bence. Ama yine vuruyorlar, ama pervaneler vuruyor. Bitiremeyeceğim galiba.
Bitirsin kardeş, pes etme. Allah cızırtını vermesin.
Venom yarışı bitiremiyor.
Bitiremeyeceğim bence.
Hala bitiremeyeceğim diyor. Bitti zaten, yarış bitti.
Ah.
7. sezonun 86. yarışında Kuzen Joker birinci oldu arkadaşlar ve puanını 32'ye çıkardı. Abuzi ile birlikte aynı puana sahipler. İkisi birlikte lider şu anda. Ama Kuzen Joker 8 kere birinci olmuş. Abuzi 6 kere birinci olmuş. O yüzden birinci sırada Kuzen Joker gösteriliyor.
Averajla önüme geçti şimdilik. Ama şimdilik.
Evet, bir yarışın daha sonuna geldik. B grubu yarışçıları yarışacak aynı yarış parkurunda. İstediğiniz arabaları yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.